Evet, değerli Kültür Park T V izleyicileri, programımızın son bölümüne geldik. Türkiye'nin eğitimci, idealist, bilge, yazarı Sayın Vehbi Vakkasoğlu hocamızı yakalamışken ben değerli hocamıza öncelikle bizim üç yıldan beri yaptığımız, yapmaya çalıştığımız, dilimizin döndüğünce artık e, yapabildiğimiz diyelim, kültür sohbetleri e, programına hem katılıyor hem de e, izliyor. Değerli hocam, kültür sohbetleri programlarını nasıl görüyorsunuz? Buyurun.
Efendim e, tabii ki iyi görüyorum. Teşekkür ve tebrik ediyorum ve çabalarınızın daha güzel, bereketli sonuçlar vermesine dua ediyorum. Bu memlekette okuma oranları az, okuyanların anlama oranları az. Maalesef ana dilinde e, okuduğunu anlama sırasında e, bir anket görmüştüm. Gördüğüme de pişman olmuştum. Dolayısıyla okumaya, kitaba, kültüre önem veren her faaliyet e, benim ilgi alanıma girer. Takdir, tebrik ve teşviklerimi kazanır. Siz öylesiniz. Tek başınıza bir ordu gibi maşallah kültür gibi, gibi çalışıyorsunuz.
Teşekkür ediyorum.
Bu bakımdan e, ciddi teşekkürlerim var. E, kültür meseleleri zor işlerdir. İğneyle kuyu kazmak gibidir. Ama lazımdır, olmazsa olmaz meselelerdir. Kültürsüz bir millet, kültürünü kaybetmiş bir millet, daha doğrusu bizim gibi hele muhteşem bir kültürü olup da onunla köprüleri atmış olan bir millet için bu hayati bir meseledir. Yeniden ve bir daha rahmetli Necip Fazıl Üstad'ın dediği gibi ruh köklerine dönme hamlesidir. Çok önemserim. Yolunuz ve gönlünüz bu konuda açık olsun. Necip Fazıl demişken kültürümüzün, sanatımızın temel taşlarından biridir. Efendim, bendenizin de altmış altıncı kitabı inşallah dua edin de hatıralarla Necip Fazıl olacak.
İnşallah.
Ee, ben de son okumalarını yapıyorum.
İnşallah.
Yıllardır uğraştığım, son bir buçuk yıldır yazmaya çalıştığım bir eserdir. Dua bekliyorum ben de bu konuda.
Son dört gözle bekliyoruz sevgili hocam inşallah biz de okumak için.
İnşallah.
Evet sevgili hocam, bu sene başlattığımız bir yeşil projemiz var.
İnşallah.
Hakikaten pandemi dönemindeyiz. Sağlığımız tehdit altında, her türlü hastalıklar maddi ve manevi bizi yakalamış durumda. En azından maddi hastalıklarımızı çözelim diye. Sevgili hocam, biliyorsunuz tabiat bozulursa insan bozulur. Biliyorsunuz tabiat bozulursa insanların sağlığı bozulur. Siz biliyorsunuz, bizden daha iyi biliyorsunuz. İnsan yaşamı için su kaynakları, verimli araziler, ormanlarımız olmazsa olmazlarımız. İşte biz de Kültür Parkı olarak hocam bu işin takipçisi olmaya başladık. Sizin görüşlerinizi de bu konuda alırsak yayını kapatacağız inşallah. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Bu da çok hayati bir konudur. İnsan kadar, çok affedersiniz atalarımız söylediği için söyleyeceğim, kaba kaçmaz inşallah.
Buyurun.
İnsan kadar yaratılmış hiçbir varlık yediği kabı pisletmez. Bu dünya bizim geçim alanımız. Bütünüyle ormanı, dağı, denizi, ovası, karası, yaylasıyla beraber Allah'ın emrimize sunduğu bir imtihan meydanı. İnsan bunu nasıl kaba kullanır, nasıl hoyrat kullanır, nasıl hiç bitmeyecekmiş gibi israf eder. Bu Kur'an-ı Kerim'de bizim inanç esaslarımızdan biridir. Açık ayetler var. Yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. Allah'ın verdiği cana kıymayınız. Nasıl haksız bir insanı öldüren bütün insanları öldürmüş gibiyse, haksız ve anlamsız yere bir ağacı kesen de dünyanın bütün ağaçlarını yok etmiş gibi e, cezaya müstahaktır. Öyle büyük bir suç işlemiştir. Çünkü varlık Allah'ın mucizeli bir sanatıdır. Sanata önem vermeyen, sanatkara önem vermemiş olur. Şimdi Vehbi Vakkasoğlu'nun bir kitabını bu programda biri çıkma imkanı bulsa da canlı yayında yırtsa ya da çöpe atsa ne anlama gelir? Doğrudan doğruya bana hakarettir. Hakaret davası açar. Şimdi Allah'ın yarattığı şu güzel tabiattaki suyu, ormanı, ağacı, yeryüzünü, gökyüzünü canlı ya da cansız gördüğümüz ki cansız bir şey yok zaten, israf eden, kıran, döken, bozan bir insan da onun asıl yaratıcısına, sanatkarına, yoktan var edicisi, var ve bir olan eşsiz sultanlar sultanına, yüceler yücesi Rabbimize hakaret etmiş oluyor.
Aynen.
Dolayısıyla İslam inancına ters ve zıt bir şeydir. İnsanlıksızlıktır ama İslamsızlıktır bence.
Sevgili hocam son e, bir dakikaya girdik. E, Vehbi hocam son cümlenizi genel olarak bir cümlenizi alalım, yayını bitiriyoruz. Dillerinize sağlık, teşekkür ediyoruz. Son cümlenizi alabilir miyiz değerli hocam?
Efendim, ben teşekkür ederim. Bu konuda son cümlem şudur. İnsanı imar edeceğiz önce. Çünkü önce insan bozuldu, sonra o insan, bozulan insan her şeyi bozdu.
Evet, değerli Kültür Park T V izleyicileri, bu sene on iki Mart İstiklal Marşımızın kabulü programında Türkiye'nin çok değerli yazarı Sayın Vehbi Vakkasoğlu hocamızı konuk ettik. Biz sizlerin adına, sizlerin huzurunda değerli hocamıza Allah razı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.